Merhaba sevgili çocuklar ve gençler. Bugün sizlere sınav kaygısını ve sınav kaygısıyla nasıl baş edeceğinizi anlatacağım. Aslında sınav kaygısına gelmeden önce biraz içinde bulunduğumuz süreci değerlendirdiğimizde belirsiz bir süreçten geçiyoruz, değil mi? Sınavla ilgili belirsizlikler var. Lise geçiş sınavı olacak mı? Ne zaman olacak? Ertelenecek mi? Ya belirtilen tarihte olmazsa ya da üniversite sınavı ertelendi ama bu sene olacak mı? Nasıl sorular çok çıkacak gibi birçok soru kafamızda olabilir. Sınav aslında belirsizliklerle dolu bir şey olduğu için başlı başına kaygı yaratan bir durum. Fakat şu an ülkemizde bulunan olağanüstü bir durum sebebiyle belirsizlikler daha fazla artmış durumda. Bu belirsizliklerin artması da sizlerin kaygı seviyelerini daha fazla arttırabilir. Ve bu noktada da bu kaygılarla baş etmeye ihtiyacınız var. Peki bu kaygılarla nasıl baş edebilirsiniz? En temel şeyimiz, en önemli ihtiyacımız anda kalıyor olmak. Kaygıyla baş etmeyi sağlayan en temel şey anda kalmaktır. Nedir anda kalmak? Geçmiş değil, gelecek değil, şu anda ne yapıyorsanız ona odaklanıyor olmak. Ve bunu nasıl yapabilirsiniz? Bunu kendinize kısa hedefler belirleyerek yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, haftalık bir çalışma planı, haftalık bir rutin kendinize oluşturmak, o haftayı o rutinle geçirmek, o haftanın bitiminde bir sonraki haftaya geçtiğinizde de geriye dönüp o haftanıza bakmak, ben neler yaptım, neler eksik kaldı ve bir sonraki haftada eksiklerle ve eklediklerinizle o haftaya devam ediyor olmak. Neden bizim için rutinler önemli? Çünkü siz rutin oluşturduğunuzda aslında kendinize güvenli bir ortam oluşturmuş oluyorsunuz. Belirli bir çerçeve oluşturmuş oluyorsunuz. Bu da sizin gelecekle ilgili kaygılarınızı daha çok azaltabiliyor. Öncelikle bunu yapmamız gerekiyor. Fakat bunu yaparken şunu diyebilirsiniz. Bu çalışmaları yaparken bazen zihnime gelecekle ilgili sorular geliyor ve odaklanmakta sorun yaşıyorum diyebilirsiniz. Kaygılarım benim o anda kalmamı engelleyebilir diyebilirsiniz. İşte tam da bu noktada ne yapacaksınız? Diyelim ki ders çalışıyorsunuz ve o anda gelecekteki sorular geldi. Acaba sınav olacak mı?
Nasıl olacak, neler çıkacak gibi. O an kendinize hatırlatıyorsunuz. Ben şu an buradayım ve bunu yapıyorum. Şu an matematik çözüyorum, şu an bu soruyu yapıyorum gibi. Yani kendinizi hatırlatmanız gerekiyor. Kendinizi ana döndürmeniz gerekiyor. Bu bizim için önemli bir nokta. Bunun dışında ikinci olarak da çok fazla sosyal medyada, arkadaş ilişkilerinizde gelecekle ilgili, sınavların belirsizliğiyle ilgili konuşmalar geçebilir. Fakat bu konuşmalar sizin ihtiyacınız olan şeyler değil. Bu belirsizlikleri daha fazla duymak, çevrenizde çok fazla konuşulması sizin kaygınızı daha çok artıracaktır. Odağınızı da engelleyecektir. Bu sebeple bu konuşmalar sizi rahatsız ediyorsa bu tür konuşmaları yapan kişilerle iletişiminize sınırlama koyabilirsiniz. Bununla ilgili rahatsızlığınızı dile getirebilirsiniz ya da sosyal medya takiplerinizi azaltabilirsiniz. Bunun yerine size daha çok iyi gelen, sizi sosyal olarak besleyen, sizi hayatın içinde, sınav sistemi içinde yaşama bağlayan arkadaşlarınızla daha çok vakit geçirmeyi, yani sanal yolla vakit geçirmeyi tabii ki özellikle bu süreçte tercih edin. Çünkü onlar sizin için besleyici. Ailenizden bu konuda destek alabilirsiniz. Onlarla sürecinizi paylaşabilirsiniz. Şunu da diyebilirsiniz. Çok fazla düşünce geliyor zihnime. Bu düşünceler de benim kaygılanmama ve odaklanmamı engelleyebiliyor. Nasıl düşünceler gelebilir? Mesela başaramayacağım düşüncesi sizde daha çok kaygı yaratır ve odaklanmanızı engelleyebilir. O yüzden bu olumsuz düşünceleri de yazabilirsiniz. Her birini küçük küçük kağıtlara yazın. Sizin kaygınızı arttıran olumsuz düşünceleri. Sonra bunu bir kutuya, bir şeyin içine koyun ve evinizde hiç görmek istemediğiniz kapalı bir köşeye koyun. Kendinizden somut olarak uzaklaştırmış oluyorsunuz aslında bu olumsuz düşünceleri. Onun yerine de alternatif size iyi gelen düşünceler üretin. Örnek veriyorum, sınavda başaramayacağım düşüncesi yerine elimden geleni yapacağım düşüncesi size iyi geliyorsa bu sefer de küçük kağıtlara bu olumlu düşünceleri yazın. Ve bu düşüncelerinizi de evde ya da odanızda görebileceğiniz bir yere koyun ya da bir yere yapıştırın, asın. Çünkü bunlar sizin kaynaklarınız, bunlar sizin baş etme becerileriniz. Tıkandığınız ve zorlandığınız noktalarda onlara bakabilirsiniz. Ve hayatınızda her zaman kaygıyla baş etmek için kendinizde olan, sizin kişiliğinizde olan, baş etmenizi sağlayan, sizi rahatlatan şeyleri hayatınızda tutun. Unutmayın ki bu bir süreç, geçici bir süreç, geçecek ve bir sınavda karşı karşıya kalacaksınız ve o sınavdan çıktıktan sonra da ne yapmışsanız onun üzerinden devam ediyor olacaksınız. Ama neyle karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Bilmediğimiz için orayı kontrol etme şansımız yok. Fakat şu anda bulunduğumuz zamanı, yapabileceklerimizi kontrol etmek bizim elimizde. O yüzden şu anınızı kontrol edin. Planlamalarla, rutinlerle hayatınızda devam edin.
Ve göreceksiniz ki sizler planladıkça, bir rutin içinde oldukça, hayatınız belli bir sistemin içinde gittikçe aslında kendinizi daha güvende hissedeceksiniz ve kaygılarınız daha çok azalacak. Hepinize sınavda başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.